Aslan. Bir sıfır yenik başladım ben hayata. Bir sonbahar günü. Önce annem koptu dalından. Sarı bir yaprak gibi savrulup gitti hayatımızdan. Sonra babam. Sevdası olmadan yarımdı zaten. Bahar geçti, yaz geçti. Kışın soğuğu kemiklerimi işledi. Üşüdüm, acıktım, hastalandım. Ağladım. Ya hep ağlayacaktım ya da gülerek savaş açacaktım hayata. İnadına gülmeyi seçtim. Yaşamayı seçtim. Ama bir söz verdim kendime. Aşık olmayacaktım. Eğer aşık olmazsam, birine bağlanmazsam asla yarım kalmayacaktım. Kendimce yaşamanın çaresini bulmuştum. Ve bir gün o çıktı karşıma. Bana verdiğim bütün sözleri, ettiğim bütün yeminleri bozduran oyun arkadaşım. Baş etmeyi bilmediğim bir duygu serpti yüreğime. Korktum. Kaçmak istedim. Ben kaçtıkça yüreğim ona döndü. Onu istedi. İnandım yüreğime. Ona inandım. Belki de güvenmeyi özlemiştim. Birine teslim olmayı özlemiştim. Tekrar çocuk olmayı belki de. Aşk bu muydu? Aşk bu muydu? Bir olmak bu muydu? Ya bir gün yarım kalırsam? Ya bir gün biterse? Değer miydi yaşamaya?